Macera T V kanalından hepinize selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Oyun Tarzım H D'nin oyun günlükleri şehrini tanıtıyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayınız. Başladık videoya diyeyim. Başladık videoya. Evet arkadaşlar, şimdi şehir tanıtımına geçelim. Gerçekten çok uğraşılmış bir şehir bu arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Bir haftadan beri videolar gelmiyordu artık. Video günleri çarşamba ve cumartesi arkadaşlar. Şimdi bu evlerden başlayalım. Bu evlerde gördüğünüz gibi e, köy evi gibi yapmış yani arkadaşlar. Bu arada Eren Bro yirmi iki ben değilim. İsmail Çevik, ona Xbox hesabımı vermiştim. Onu da söyleyeyim, sen misin abi başka hesaptan mı oynuyorsun demeyin yani. Ya da başka telefondan falan diye. Bu, bu ev de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şehrin tamamı güzel. Eğer bu haritanın, daha doğrusu şehrin linkini istiyorsanız e, Oyun Tarzım H D'nin kanalına abone olacaksınız. Bir de oynatma listesindeki videoları videolardan linkini alabilirsiniz arkadaşlar. E, sekizinci videodan linkini alabilirsiniz. Oynatma listesinin linkini vereceğim. Açıklama kısmında ve videolar kısmında görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, burada elmas kale var. Kale mi bilmiyorum, elmas bina, zümrüt bina, demir bina, de lapis var. Gerçekten çok uğraşılmış. Hatta videolarda yapıyordu bunu kendisi. Evet, videolarda yapıyordu. Burada polis karakolu arkadaşlar. Burayı da gösterelim sizlere. Polis karakolu gibi bir yer. Bu ne? Toplantı odası. Toplantı odasında bu harita var. Yani şehrin haritasını yapmış. Gördüğünüz gibi mükemmel. Ya da şey bu. Park alanı. Aynen, bir de yolları yapmış. Burada da Türk bayraklarımız var tabii ki de. Buralar neresi? Neresi? Arkadan da geliyorlar her neyse. Burası hapishaneymiş arkadaşlar ya. Çekilin bir, bir çekilirseniz. Heh. Burası hapishaneymiş. Yataklar falan var. Yani <laughs> kapattılar bizi oraya. Eyvallah. Bu arada yanımda İsmail Çevik'le Kertane kardeşim var. Gördüğünüz gibi hapishane klasik. Güzel olmuş aslında. Kapat kapıyı, kapat.
Aç kapıyı aç. Heh. Şöyle diğer yer de aynısı. Gördüğünüz gibi. Öteki yeri göstermeyeyim sizlere. Ya hep de beni takip ediyorlar ya. Burası neresiymiş? Orada bir şey yazıyordu. Evet. Memur odası, amirin odası. Vay, burada da küçük bir harita var. Yol deseni yapmış. Gerçekten çok uğraşılmış bir şehir arkadaşlar. Ve bunun devamı gelecek. Haftaya falan gelecekmiş. Ee, oyun tarzı H D'nin Mahmut Komiser'in odası. Yani şehir böyle arkadaşlar. Şu şeye de bakalım. Dediğim gibi bu şehrin linkini istiyorsanız açıklama kısmında Oyun Tarzım H D'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani o kadar uğraşmış. Ee, eğer isterseniz sizlerin şehrini de tanıtabilirim. Onu da söyleyeyim yani. Ee, unutmadan şurayı da gösterelim. Burası da mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Sakın. Tamamdır. Ne yazıyor burada? Piknik kamp alanı. Belgrad Ormanı. Buraya değişik bir şey yazmış. Belgrad Ormanı piknik kamp alanı yazmış buraya. Bu arada bir time set day daha çekelim. Burada ne yazıyor? Ateş yakmak ormanda veya dere kenarında yasaktır. Ateş yakmak yasaktır. Gerçekten çok gerçekçi olmuş açıkçası. Burası da gölet gibi yer. Mükemmel yani. Mükemmel yapmış buraları. Hepsine teşekkür ediyoruz. Kardeşi de var bu arada. Ee, Oyun Tarzım H D'nin. Gerçek adıyla Oğulcan. Kankama buradan selamlar olsun. Kaç haftadır tanıtacağım tanıtacağım diyordum. Sonunda tanıtabildim. Bu evleri de sizlere göstereyim. Göstermişimdir büyük ihtimal. Evet, gösterdim. Tekrardan bir havadan görüntüsünü göstereyim. Yani şehir bu kadar arkadaşlar. Daha çok büyütecekler şehri. Ben de yardım edeceğim inşallah. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Bu haritanın, şehrin linkini istiyorsanız kanalımı, ee, Oyun Tarzım H D'nin kanalına abone olmayı unutmayınız. Bu arada Oğulcan'a bir sürpriz var. Ee, nerede o yazı? Nerede, nerede, nerede? Evet, burada. Oyun Tarzım H D adamdır. Evet. Oyun Tarzım H D adamdır. <laughs> Gerçekten mükemmel bir şehir olmuş. Oyun Tarzım H D adamdır. Bu yazı için Yusuf Styla ile Kertane kardeşimle çok uğraştık. Gerçekten ekiple çok uğraştık.
Evet, <laughs> en büyük uğraştığımız yer. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Gerçekten bunun için çok uğraştık. Oyun tarzım H D adamdır yazısını yazdık. Tabii ki de bu yazı sizde gözükmeyecektir. Sadece şehir sizde e, gözükecektir. Neyse. Tekrardan söylüyorum. Son bir kez söylüyorum. Şehrin linkini almak istiyorsanız Oyun Tarzım H D'nin kanalına abone olacaksınız. Ve oynatma listesine gideceksiniz. Yani ben size zaten vereceğim linki. Evet, yazmışlar. Gerçekten çok güzel. I love Oyun Tarzım H D. <laughs> Seviliyorsun demiş. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.